Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu saatte arabalarımı tanıtacağım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Dur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk başta şöyle bir araba var arkadaşlar. Şöyle bir şey. Burada arkadaşlar Kamil arkadaşım var arkadaşlar. Nasıl yorumlara yazın. Bu Hot Wheels arkadaşlar bu arada. Evet, yaptıklarımızı buraya koyalım. Bu da arkadaşlar buna doğum gününde Gamze ablam almıştı arkadaşlar. Bu da güzel Hot Wheels. Bu da arkadaşlar az önce dedim ya, Gamze ablam aldı doğum gününde. Bu arada benim doğum günüm arkadaşlar 23 Ağustos'ta. Bunu da öyle. Arkadaşlar bu arada bizim 27 Nisan kanalımızın ikinci doğum günü oldu arkadaşlar. Onun videosu çekmedi ama bir dahaki üçüncü doğum günü olacak. Onun videosunu çekeceğim. Bu da böyle araba. Böyle. Bu da böyle. Bu da böyle arkadaşlar. Bu da böyle. Şöyle. Halam almıştı arkadaşlar. Yılbaşında aldı. Bu da Hot Wheels. Bu da öyle halam almıştı yılbaşında. Sonra bu arabalar var. Burada bir tane böyle. Bu da böyle arkadaşlar. Tank tank. Arkadaşlar bu da böyle arkadaşlar. Kırıldı arkadaşlar bu ya. Tekerleği de kırıldı. Neyse. Şurası da kırıldı ya arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, video bitti. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.